Önceki konuda bahsettiğimiz alkan zincirleri her zaman düz ya da halkalı zincirler olarak karşımıza çıkmıyor. Zaman zaman bu zincirler üzerine bazı ufak eklentiler olduğunu gözlemliyoruz. Yani daha kısa zincirlerin bu uzun zincirlere eklendiğini görüyoruz. Organik kimyada bu durumu dallanma olarak adlandırıyoruz. Bu konu başlığında bu dallanma nasıl oluşuyor ona bakacağız ve dallanma olan bir alkan bileşiğini nasıl adlandırıyoruz ona bir örnek vereceğiz. İlk olarak bir alkan ele alalım. Bir zincir, bir karbon zinciri. Bütün karbon atomları arasında tek bir bağ olacak. 3, şöyle uzun bir zincir olsun. 5, 6, 7 tane karbon atomumuz var. Her bir karbon atomu 4 tane kovalent bağ kurabiliyor. Çünkü 4 tane değerlik elektronu var ve bunları bir değerlik elektronla sahip hidrojenlerle paylaşıyor. Fakat diyelim ki buradaki karbon atomu yeni bir hidrojenle değil bir başka karbon atomuyla bağ kurmuş olsun. Bileşiğin devamında yine geride kalan bütün karbon atomları birer hidrojenle bağ kurmuş durumda olsunlar. Şimdi buradaki bileşiği adlandırırken farklı bir yaklaşım kullanmak zorundayız. Çünkü bu bileşikte bir dallanma var burada. Yani sadece karbon zinciri ve ona bağlanmış hidrojenlerden değil, zincire eklenmiş bir karbon ve bu karbonda 4 tane bağ kurması gerektiği için ona eklenmiş hidrojenler duruyor karşımızda. Bir tane bağı karbonla yapacak, 3 tane daha bağ kurabilir. Onlara da hidrojenler bağlanmış olsun bu şekilde. Böyle bir durum oluştuğu zaman, yani ufak bir bileşik uzun bir zincire eklendiği zaman buradaki bileşiği alkil grubu olarak adlandırıyoruz. Yani bir alkan değil, bir alkil var karşımızda ve bunun bir alkil olduğunu belirtmek için içindeki yine karbon sayısını esas alıyoruz. Yani ön eki yine bu listeden seçiyoruz. Fakat bu sefer sonuna an değil, bunun bir alkil olduğunu belirtmek için il ekini getiriyoruz. Örneğin burada tek bir karbonu olan bir bileşik eklenmiş buradaki uzun zincire. Burada tek bir karbon olduğuna göre bunun ön eki met. Bu bir alkil olduğuna göre sonuna il getireceğiz. Yani burada bir alkana eklenen bir metil var karşımızda. Şimdi bu adlandırmayı yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Sırasıyla onlardan bahsedelim. İlk olarak bu bileşiği belki bu şekilde gösterince görmemiz daha zor fakat organik kimyadaki yaygın şekliyle gösterelim.
Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karbon atomunu yerleştirdik. Soldan sayınca 1, 2, 3'te bir ek vardı. Yani 1, 2, 3'te de tek bir ek var. Şimdi burada şöyle bir soru sorabiliriz. Burada şöyle bir ek var diyoruz ama acaba ek bunlardan hangisi? Yani buradaki kısa çizgiyi ek almak yerine bunu bir zincir ve buradaki bu kısmı bir ek olarak değerlendirmemiz mümkün olabilir mi? Bunu anlamak için, bu değerlendirmeyi yapmak için kullandığımız bir yöntem var. Şimdi ondan bahsedelim. Hangi kısmın ek, hangi kısmın ana zincir olduğunu anlamak için zincirin iki tarafından ve ekten başlayarak karbon atomlarını sayıyoruz. Örneğin bir bu uçtan başlayalım. Burada bir karbon olacak. 2 karbon, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan başlayıp diğer uzun tarafa gittiğim zaman toplam 7 karbonlu bir zincir elde edebiliyorum. Buradan başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan başlayıp diğer uca gittiğim zamansa 6 karbondan oluşan bir zincir elde edebiliyorum. Burada eklentinin tabii ki uzun olan zincire eklenmesi gerekiyor. O yüzden elde edebildiğim en uzun zinciri ana zincir olarak değerlendiriyorum. Ve buradaki kısımda daha az karbondan oluşan bir zincir oluşturduğum için buradaki kısımdan başladığım zaman bu benim ana zincirim olamaz. Buradaki yapı, bu şekilde adlandırdığım yapı en uzun zincir olması lazım diye bir değerlendirme yapıyorum. O yüzden buradaki bileşik karşımızda bir 7 karbonlu bir bileşik olduğuna göre hept ön ekini getireceğiz. Aralarda sadece tek bir bağ olduğuna göre buna bir an eki gelecek. Yani heptan bileşiği var karşımızda. Bunun başında bir de metil bileşiği var dedik. Çünkü tek bir karbonlu bir bileşik yer alıyor. Ön eki met, bir alkil olduğunu belirtmek için il eki getiriyoruz. Onu da bu bileşiğin başına yazdığımız zaman bu bileşiğin bir metil heptan olduğunu belirtmiş oluyoruz. Burada tabii dikkat etmemiz gereken son bir şey daha var. O da bu bileşiğin, daha doğrusu bu alkil grubunun nerede konumlanmış olduğu. Yani bu bileşiğin birinci karbonuna mı bağlanmış, ikinciye, üçüncüye, dördüncüye mi bağlanmış? Bunu bir şekilde belirtmemiz lazım. Tabii birinciye bağlanmış olsa bu bir dallanma olmayacak. Bu zincirin devamı olacak. 2, 3, 4, 5 diye değerlendirelim ama bunun da mutlaka bileşiğin adı içerisinde belirtilmesi gerekiyor. Bu alkil grubunun nerede konumlandığını belirtmek için de yine benzer bir değerlendirme yapıyoruz. Şu şekilde ilk olarak bir bileşiğimizi gösterelim. Bir tane daha buraya çizelim.
Şimdi soldan başlarsak 3. karbon atomunda, sağdan başlarsak şu şekilde göstereyim. Soldan başlarsak bu alkil grubu 3. karbon atomuna bağlanmış. Eğer sağdan başlarsak 5. karbon atomuna bağlanmış. Bu konumu belirlerken böyle bir değerlendirme yaptığım zaman en düşük sayıya gelen değerlendirmeyi dikkate alıyorum. Yani sol tarafta 3. karbon atomuna denk geldiği için bunu 3. karbonda olarak kabul ediyorum. Burada 5. karbon atomunda görünüyor. Benim için önemli olan değerlendirme bu taraf daha düşük bir değer olması açısından. O yüzden bu bileşiği adlandırırken bu metil grubunun, metil bileşiğinin 3. karbona eklendiğini belirtmek için başına bir 3 ekliyorum ve ondan sonra bileşiğin adını yazıyorum. Metil heptan. Yani bu değerlendirme ile burada yazdığım, burada gösterdiğim bileşiğin adını tam olarak ifade etmiş oluyorum. Bir 7 karbonlu bir alkan var, yani bir heptan. Buna bir metil eklenmiş, bir alkil grubu olarak bir dallanma yapmış, tek karbonu var ve o alkil 3. karbona bağlanmış durumda şeklinde bileşiğin yapısını adlandırmayla tam olarak tarif edebiliyorum. Son olarak bir de halkalı yapılardan bahsedelim. Örneğin 5 tane karbonu olan bir yapı ele alalım şöyle. Bir 5 tane karbonu olduğuna göre bir pentan olacak karşımızda. Pent ön eki gelecek. Tek bir bağ var bütün karbon atomları arasında ve bu da bir halkalı yapı olduğu için buna bir siklo ön eki gelecek. Şurayı sileyim çünkü yer kalmayacak bunu adlandırmak için. Şimdi burada bir tane alkil grubu yer alsın. Örneğin şurada tek bir karbon atomundan oluşan bir alkil grubu eklenmiş olsun. Burada tek bir çizgi çizdim. Dolayısıyla bunun ucuna tek bir karbon eklenebilir. O zaman yine karşımızda tek karbonlu metil grubu var. Onu da belirtmek için bunun başına sadece metil yazıyorum. Kaçıncı karbon atomuna eklenmiş olduğu halkalı yapılarda bir önem taşımıyor. Kaçıncı karbon atomuna eklendiğini sadece burada gösterdiğim gibi düz zincir yapılarda belirtiyoruz. Halkalı bir yapılarda böyle bir değerlendirme yapmıyoruz. Sadece metil siklopentan dememiz bunun halkalı bir yapı olduğunu anlatıyor. 5 karbonu olduğunu anlatıyor ve buna eklenmiş bir metil grubu olduğunu anlatıyor. Bizim için yeterli bir adlandırma. Bir örnek daha verelim. Son bir örnek daha. Yine bir pentan bileşiği olsun.
Bu sefer burada tek bir karbondan değil, 3 karbondan oluşan, yani buraya 1, 2, 3 karbondan oluşan bir bileşik gelebilir. Yine karşımızda bir siklopentan bileşiği var bu sefer. Halkalı bir yapı ve buna 3 karbonlu bir alkil grubu eklenmiş. O zaman prop ön ekini alacak. Bunun bir alkil olduğunu belirtmek için sonuna il ekleyeceğiz. Yani bunun başına propil yazacağız. Propil siklopentan dediğimiz zaman buradaki halkalı yapıya 3 karbondan oluşan bir alkil grubunun eklendiğini tarif etmiş oluyoruz.